Herkese tekrardan merhabalar. Nasılsınız sevgili dostlar? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün aklınızdaki kişi neden sessiz? Bu aralar ne yapıyor, nelerle uğraşıyor, enerjisini nereye yoruyor? Bunlara bir bakalım hep birlikte. Şimdi birinci destemde şöyle kendi kuyruğunu ısıran bir yılanımız var. Şöyle göstereyim. Lacivert ve beyaz renklerde. Aklınızdaki kişiye odaklanmanızı istiyorum. İkinci destemde ise şöyle, neden bu kadar belli olmuyor? Ha. Kırmızılar, griler ve siyahlardan oluşan, güllerden oluşan, elinde kocaman bir gül tutan kızımız var. İki destemi de çok seviyorum. Bütün destelerimi çok seviyorum. Aklınızdaki kişiye odaklanmanızı istiyorum. Özellikle merak ediyorsanız e, konuşuyor ama araya mesafe girmiş olabilir ya da tamamen küsmüş konuşmuyor olabilirsiniz. Bakalım bu aralar nelerle uğraşıyor, neden sessiz? Şimdi birinci desteğiyle ben açılıma başlıyorum. Bugün daha kısa bir açılım yapacağım sizleri çok yalnız bırakmamak için. Niyetimi kanalıma abone olan arkadaşlarım için alıyorum. Bunu lütfen unutmayın. Emeğimizin karşılığını bu şekilde alıyoruz. Ve yorum atıp beğenirseniz de bizi, bizleri mutlu etmiş olursunuz. Şimdi niyetimi zamansız zamana alacağım. Bu videoyu ne zaman görürseniz, bu videoya ne zaman denk gelirseniz o zaman izleyebilirsiniz. O zamanın enerjisine uyumlanmasına niyetimi alıyorum. Şimdi hep beraber bir bakalım arkadaşlar. Buraları ilerletmeyin. Enerjinizin buraya akmasını istiyorum. Buna ihtiyacım var. Pekala. Şu destemi de şuradan alayım. Sizin gözünüze gözünüze giriyor gibi sanki. Şöyle bir bakalım. Bu kişi nelerle uğraşıyormuş. Ee, tamam, şimdilik şöyle bunlara bir bakalım. Ondan sonra duruma göre çekeriz. Bir de şey soracağım. Hani bundan sonrasında sizi ne bekliyor? Mesaj atacak mı? Ne olacak gibi. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Bu insan neden sessiz dedik. Kartlarımı açıyorum.
Sizlere de göstereceğim kartlarımı. Aslında burada gelmek isteyen ama geldikten sonra da bir pişmanlık yaşamaktan korkan insan var. Öncelikle neden sessizsin dedim, neyle uğraşıyorsun dedim. Üzerinde bir baskı var arkadaşlar. Bu insanın kendi hayatında, hayatındaki dengeyle alakalı, uyumla alakalı, aklıyla, kalbiyle alakalı. Sanki böyle bir şeyleri dengeye oturtamıyor gibi. Yani ya böyle düşünceleri çok yoğun, ya eylemleri basiretsiz kalmış, ya kalbine dur diyemiyor, ya aklına dur diyemiyor. Burada böyle birazcık... Im, daralmış, sıkıntıya düşmüş bir insan geldi. Baskı var diyor üzerimde. Ya, ya yaşadığı yerde, evde, çevreden bir baskı var. Ee, ya da hani böyle artık her şey tüm dünya üstüme üstüme geliyor gibi bir enerjiye girmiş. Bu insanın dengeyle ilgili müthiş bir sorunu geldi. Çok büyük bir sorun var. Şimdi burada özellikle kendisine yeni bir sayfa açmak isteyen, şehir dışı olur, yurt dışı olur, taşınmak isteyen, bir yerlere gidip gelmek isteyen bir insan mevcut. Burayla ilgili bir konu var gündeminde. Burayı halletmeyle ilgili baskı çekiyor olabilir. Örneğin işle ilgili bir seyahat, işle ilgili bir yolculuk ya da böyle hani kendime yeni bir sayfa açmak istiyorum ama bunu nasıl yapacağımı bilemiyorum. Aklımda bu var ama işte eylemlerim basiretsiz. Hani bir şeyleri dengeye oturtmayla ilgili bayağı bir sıkıntı çekiyor. Şimdi bu insan gelmek istiyor. Neden gelmek istiyor? Aslında özleminizi çekiyor diyor. Bir araya gelmek istiyor, kavuşmak istiyor. Yokluktasınız bakın şu an. Şu an arada bir mesafe, bir ayrılık söz konusu ve burada da geldi. Şu an sizi özlüyor ama bu insan tilki enerjisinde arkadaşlar. Yani bunu belli etmiyor, bunu gizliyor, özlemi gizliyor, sevgisini gizliyor, isteklerini, arzularını gizliyor. Ve burada diyor ki ben gelsem bile senin yokluğunu çok çekiyorum ama bunu belli etmek istemiyorum. Neden? Ben gelsem bile bana beni kapı dışarı bırakırsan, beni kapından içeri almazsan, bana kollarını açmazsan ben orada ne yaparım? Benim orada egom düşer, benim orada gururum zedelenir diye düşünen bir insan var burada. Gelmek istiyor ama biraz hani bu taraftan maske kullanıyor gibi kendisini, isteklerini, duygularını, düşüncelerini örtüyor olarak geldi. Şimdi gelecek enerjiye baktığımda neyse ki bu dengesizliği yakalamaya başlayacak. Ama bunu nasıl yapacak? Artık bir şeyler için harekete geçerek yapacak diyor ve bunu bu insanın hayatında özellikle maddi konularla alakalı arkadaşlar. Bakın burada da demiştim ya hani sanki böyle bir iş görüşmesi gibi, işi gereği bir yerlere gitmek, şehir dışına, yurt dışına yolculuklar yapmak gibi olabilir demiştim. Burada da sanki bu insanın hayatındaki bu sorunu ortadan kaldıracak, artık dengeye oturtacak ve burada e, ılımlı yaklaşımlar, iyi geçinmeye başlamak isteyecek, size gelmek isteyecek, adım atmak isteyecek, bir araya gelmek isteyecek. Ama bu ne zaman olacak? Kendi hayatındaki sorunları, özellikle finansal açıdan çektiği sıkıntıları e, Çektiği sıkıntıları geride bırakmaya başladığı zaman, bunların üzeri, üstesinden gelmeye başladığı zaman. Pekala, şimdi birazcık bakalım. Bu arada bu insan neden gelecek biliyor musunuz arkadaşlar? Sizinle olduğu gibi bir başkasıyla olamayacağını düşünerekten sizin arasındaki ilişkiyi, bağı, ya hiç buluşmadıysanız bile iki mesajlaşmadan o enerji karşı tarafa geçer zaten. Yani hani onu bile özlemiş olabilir ya da gerçekten de konuştuğunuz ama bu şey bir yere varmadı ya da bir ayrılık yaşandı. Aradaki paylaşımları özleyen bir insan, uyumu özleyen bir insan var. Pekala, şimdi bunları da aldık. Gelecek enerjilere bir bakalım. Sizleri neler bekliyormuş? İkinizi gelecek enerjilerde neler bekliyormuş? Şöyle bir bakmak istiyorum. Aa, bu kartı neden verdin yahu? Pekala. Şimdi arkadaşlar bu insana çok bel bağlamayın derim ben. Çünkü burada bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Ya da çok fazla bekleme enerjisinde kalıp e, bu beklenenlerin boşa çıkması ya da geldikten sonra bu muydu ya, ben bunu mu bekledim ya gibi böyle düşüncelere maruz kalabilirsiniz diyor kartlar. E, burada sanki kontrol edemiyorsunuz gibi karşı tarafı ve karşı taraf da aslında kendisini kontrol edemiyor gibi. Şimdi bu insanın hayatında bir kararsızlık var arkadaşlar. Akıl ve mantık arasında kalma gibi, duyguları eylemleri arasında kalma gibi, istekleri eylemleri çok pardon. Ee, ve bakın burada görüyor musunuz? Sanki sizin haricinizde başka bir uğraşı olabilir. Başka bir e, sorumluluk alması gereken bir durum olabilir. Başka bir insan olabilir. Özgürlük mü yoksa tek birisini hayatına almak mı diye düşünüyor olabilir. Olabilir de olabilir. Yani kolektif bir bakım olduğu için şimdi burada kararsız kaldığını görüyoruz. Bunu okuyabiliyoruz ama bir taraf sizsiniz, öbür taraf sizin hikayenizde artık her neyse ona göre almanızda fayda var. Şimdi bu insanın arkadaşlar e, sizi çok yukarıda gören bir insan var. Yani aslında şöyle, şu an bile sessiz kalmasının nedeni gelirsem beni beğenmezse, gelirsem e, onun istediğini ona veremezsem gibi. Gelirsem bana hadi kış kış derse, bundan korkan bir insan var. Şimdi bu insan bir taraftan aslında size sizin o isteklerinizi veremeyeceğinden korkuyor. Ve bunun için diyor ki yani ben gelsem bile seni hayal kırıklığına uğratabilirim. Çünkü sen bir imparatoriçesin, sen yüksek bir enerjidesin, sen ne istediğini biliyorsun ve sen elli sağlasan ellisi, ellisini de elde edebilecek bir güçtesin. Ama hani burada diyor yani sanki böyle Bir konuda kararsızlık yaşadığı için bu gelecek enerjide de bunu yaşamaya devam edeceğini söylüyor kartlar. Burada eğer bir karar verme aşamasına gelirse arkadaşlar sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Ya da geldikten sonra diyelim ki size geldi, adım attı ama sanki orada böyle bir hani istediğiniz sonucu alamama gibi bir durum gözüküyor ne yazık ki. Peki şimdi diyelim ki ben ne yapmalıyım? Ben ne yapmalıyım? Bu, bu ilişkide ben ne yapmalıyım? Bunu soralım kartlara. Şimdi sessiz dedik. Ben ne yapmalıyım diyorum. Şimdi diyor ki arada öyle bir durum var ki diyor bu durum sen onu değiştirene kadar tekrar tekrar kendini yeniler. Sonsuza kadar bu döngü sürer gider. Bu yüzden bak burada sana hayal kırıklığını verdi. Sen istiyorsan eğer bu insan sana gelsin, adım atsın ama sonucunda bir hayal kırıklığı. Sonucunda bir bakıyorsun ki imparator olarak gördüğün kişi aslında bir kılıç yedilisiymiş örneğin ya da bir prensmiş, küçücük bir prensmiş, toy bir enerjiymiş örneğin. Burada karşı tarafa yüklediğiniz bir şey var arkadaşlar. Karşı tarafı yücelttiğiniz bir durum var. Yani olmayan bir insan var aslında. Sizin düşüncelerinizde farklı bir boyutta ama o insan öyle değil. O insan öyle olamıyor. O insan sizin düşüncelerinizdeki seviyeye çıkamıyor. Elinde değil. Öyle bir insan değil çünkü. Siz onu daha farklı görüyorsunuz. Kartlar dedi ki sen de bu döngüde sıkışıp kalmak istiyorsan tamam devam et. Ama eğer istiyorsan ki ben imparatoriçeyim, benim önümde bir sürü insan var. Ben istediğimi elde edebilirim. Ben önüme bakabilirim. Bunu zaten bu güç sende var ama bunu yapabileceksen diyor bu durumu gözden geçir. Ee, bunu yap. Buradaki bağı kopart. Yani dediğim gibi geldikten sonra da zaten sana bir yararı olmayacaksa ne fayda diyorum. Pekala, şimdi bir de sizlere bir güzel bir Reiki olumlama kartı çekmek istiyorum. Bu konuyla alakalı bakalım size nasıl bir destek geliyor. İçimdeki tanrısallığın yayılımına giderek daha çok izin veriyorum. Yedinci çakra. Şimdi evet, bir şeyleri almak, kaynağa ulaşmak, rehberliği, rehberlerimize bağlanmayla ilgili bir durum vardı. İçimdeki tanrısallığın yayılımına giderek daha çok izin veriyorum diyeceksiniz arkadaşlar. Bu olumlama cümlesini tekrar ettikçe kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Kendinizde artık koparamadığınız bu toksik bağı koparmaya, e, koparmakta daha ileri seviyeye taşıyacaksınız kendinizi. Koparabileceksiniz, kestirip atabileceksiniz. Pekala, demek ki bu insan değerli bir insan değilmiş. Siz çok çok daha değerli bir insansınız. O yüzden onu beklememeniz gerektiğini söylüyor kartlar. Kısa bir açılımda arkadaşlar. Şimdi ben ikinci desteğiyle devam edeceğim. Uyumlanabildiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Reiki olumlama cümlesini de tekrar etmeyi, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorumlarda belirten arkadaşlarıma, şifalı arkadaşlarımın en kısa zamanda şifalanmalarına niyetimi aldığımı da unutmayın lütfen. Şimdi ben ikinci desteğiyle devam ediyorum. Bunları da kaldırıp karıştıralım. Bir yudum çayımızdan alalım.
Şimdi bakalım sevgili ikinci desteği seçenler, tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Kısa bir açılım yapacağım. Aklınızdaki kişi neden sessiz? Neyle uğraşıyor? Enerjisini nereye akıtıyor? Bunlara hep birlikte bir bakalım. Kanalıma abone olan arkadaşlarıma niyetimi alıyorum. Benden kişisel danışmanlık almak isterseniz sıfır beş otuz sekiz yüz otuz on bir doksan üç numaralı hat üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Pekala. Şimdi bir bakalım aklınızdaki kişi ne durumda? Nelerle uğraşıyormuş? Enerjisini nereye harcıyormuş? Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Evet. Şu destem şurada kalsın. Ve sonra gelecek enerjilerde sizi ne bekliyor buna bir bakacağız. Olur mu? Hep birlikte böyle ara ara kısa videolarda çekmeyi düşünüyorum. İki tane geldiği için iki tane alacağım. Kesmek istemiyorum kısmeti. Mutlu aile, kılıç kraliçesi ve yanılsama. Şimdi arkadaşlar bu insan özellikle enerji olarak ailesine, ailevi durumlara, yuva kurmaya, evliliğe enerjisini harcıyor olabilir. Eğer evliyse bu insan kendi eviyle ilgili düşünceleri, kendi çoluğu çocuğu varsa, örneğin evli değildir ama boşanmıştır, çoluğu çocuğu vardır. Bunlarla ilgileniyor, bunlarla uğraşıyor ya da annesi babası hastadır, onlarla ilgileniyor olabilir. Şimdi bu insan yanıldığı bir süreçten geçiyor. Sizinle alakalı özellikle bu insana eğer bir konuda kılıç çektiyseniz arkadaşlar, bu insana bir duvar ördüyseniz, bu insana bunu yapmıyorsan gelme arkadaş, gelme, girme hayatıma ya da bunu yapana kadar sen orada kal, bunu yapmaya başladığında, benim istediğimi bana vermeye başladığında bana gel diyorsanız, dediyseniz eğer, bu insan bununla alakalı bir şeyleri e, yanlış görüyor arkadaşlar. Sizinle ilgili farklı düşünceleri kafasına takmış olabilir. Sizin aslında öyle olmadığınız, sizin aslında öyle düşünmediğiniz. Örneğin şöyle, sizin hayatınızda birisi olduğunu düşünüyor olabilir. Ama aslında yoktur. Sizin özgürlüğünüze düşkün olduğunu, bir ilişkiye bağlı olmadığınızı düşünüyordur mesela. Ama siz öyle değilsinizdir. Ya da siz, size gelirse eğer e, kılıç çekeceğinizi düşünüyordur. Sert konuşacağınızı düşünüyordur. Ama siz öyle değilsinizdir. Yani böyle sizinle ilgili yanıldığı, kendi kendine bir şeyleri düşündüğü ama aslında olanı olduğu gibi göremediği, yanıldığı yani bir durum var. Hep <laughs> yanıldığı dedim ama. Şimdi devam ettiğimde diyor ki bir sabır içerisine girmiş. Şimdilik aileye dönmüş. Kendi ailesine, yuvasına, kendi evine. Belki ev ortamı da olabilir. Bu insan illa evli olmasına gerek yok. Sizin hikayede bu her kimse. Bu hikayede Karşı taraf evliyse ona göre alacaksınız. Karşı tarafın çocuğu varsa, boşanmışsa az önce dediğim gibi ona göre alacaksınız. Karşı tarafın ne evli diyelim ne de çocuğu, çoluğu var. O zaman arkadaşlar kendi ailesine döndüğü, kendi yuvasına, yani haneyle ilgili e, problemlerle uğraştığı bir e, süreçte, bir enerjide. Şimdi bu insana baktığımda devam ediyorum. Neden sessiz? Hem bunlarla uğraşıyor hem de diyor ki bir şeyleri zamana bıraktığı süreçten geçiyor. Aslında e, size adım atmak istiyor ama burada yanıldığı konular var. Gerçekle yüzleşemiyor, gerçeği göremiyor. E burada ne, ne olmuş? Adım atmak istiyorum, koşa koşa gelmek istiyorum. Neden? Çünkü ben burada deli gibi hasret çekiyorum diyor. Özleyişim var diyor. İç çekiyorum seni düşünüp, senin kokunu düşünüp ya da eğer hiç buluşmadıysanız seninle e, aynı ortamda olabilmenin hayaliyle iç çekiyorum diyor. Bir hasret var. Arzu var. Kavuşamadığı için, size kavuşamadığı için bir üzüntü hakim bu insanda. Ama ne yapmış? Sabretme enerjisine girmiş. Bir şeyleri zamana bırakmış, akışa bırakmış. Bakın burada ne var? Bir saat var. Görüyor musunuz? Meleğin tuttuğu bir saat var. Yani hani diyor ki ilahi düzene bıraktım. İlahi zamanlamaya bıraktım bir şeyleri diyor. Olacaksa kendiliğinden olur ve ben temkinli adımlar atmak istiyorum. Ben ipimi sağlam kazığa bağlamak istiyorum. Bu yüzden böyle höttürü diye içgüdüsel ilerlemek yerine yavaş yavaş, ister zaman geçsin ister başka bir şey olsun ama ben temkinli ağır ağır ilerlemek istiyorum diyor. Pekala, devam ediyorum. Şimdi bu, bu, bu insanın arkadaşlar sözleşmeyle alakalı e, bir gündemi var. Böyle sanki yazılı bir kağıt, yazılı bir kağıt, devlet kağıt, devletle ilgili bir şeyler olabilir, boşanmayla ilgili bir şeyler olabilir, iş sözleşmesi olabilir. Sanki böyle sözleşmeyle, şimdi buradan tabii daha da bakacağım ama. Hmm. Evet. Şimdi bu insanın işi gereği ya da işte hayatındaki bir takım böyle nedenler doğrultusunda, olaylar doğrultusunda bir şeyleri sağlama almayla ilgili bir süreçten geçiyor. Aslında kendi potansiyelini gördüğü, kendi değerini fark ettiği, neler yapabilecek, neler yapamayacak. Sanki böyle bir kendisini gözden geçiriyor bir, bir konuda. Ve bu konu aslında sözleşmeye dayanıyor diyor. Yani bu sözleşmeyle alakalı, evrak konularıyla alakalı bir gücünü fark etmiş sanki. Böyle bir çıkar yolu bulmaya çalışıyor. Buna enerjisini akıtıyor. Burada bir taraftan arkadaşlar, şimdi bu insan bu konuyla ilgili çokça yorulmuş. Bununla uğraşıyor. Bu konuyu halletmeyle uğraşıyor. Netliğe kavuşturmayla uğraşıyor. Aslında üstesinden de gelebilecek. Buradaki bu hikaye tamamlanacak. Örneğin boşanmaya çalışıyorsa e, boşanma gerçekleşecek. Örneğin bir işe girmeye çalışıyorsa ya da devletle ilgili bir kağıdı varsa, devletle ilgili bir işi varsa, buradan bir evrak bekliyorsa, bir şeylerin olmasını bekliyorsa ya da mesela şu da olabilir. Örneğin bir ev satın almak istiyordur. Buradan işte noterden bir şeyler bekliyordur. Hani buradaki bu sözleşmeyle alakalı E, resmi bir şey var burada. Bununla alakalı diyor bir savaş veriyor, bir mücadele veriyor ama sonuna gelmiş, bitmek üzere. Bunun üstesinden gelecek. Sadece bu hikayede çok kibirli. Yani kendisi bunun farkına varmış ama çok da kibir yapmış bir taraftan. Pekala. Şimdi peki gelecek enerjilere bir bakalım. Size karşı gelecek enerjilerde sizleri neler bekliyor? Bunu almak istemiyorum ama karıştırmak istiyorum. Çünkü tam cümlem bitmeden öyle attı. Aa, ama bunu alırız değil mi? Kalp tutan erkek geldi. Aldım kabul ettim diyen herkesin en kısa zamanda bu sessiz olan insanların bülbül gibi <laughs> ötmesine niyetimi alıyorum. Bu videoyu beğenenlerin, aldım kabul ettim yazanların. Tamam mı? Sevgili ikinci deste. Şanslısınız bakın, bu insanda bir potansiyel var. Yani pekala devam ediyorum. Şimdi bir bakalım gelecek enerjilere. Evet. Evet arkadaşlar, bu insan kalbiyle aklı arasındaki kontrolü sağlamaya başlayacak olarak gözüküyor. Ve burada kalp tutan erkek var. Bu insan zaten size gelmek istiyor. Sizinle bir araya gelmek. Çünkü burada bir hasret çekiyor. Artık yani kalbini eline almış. Kalbi o kadar çok acıyor ki, içi o kadar çok şişiyor ki, ruhu bunalıyor ki artık bir şeylere dayanamıyor. Böyle bir özlem, özlem duygusu var. Yokluğunuza dayanamayıp gelecek olan ama bu, bu süreci de kontrol altına alıp ilerlemek isteyen, biraz sanki duygularını ve mantığını ikisini de kontrol altına alarak hareket etmek isteyen bir insan var. Bu insan egoist bir insan olabilir. Bu insan biraz e, bu konularla alakalı ben niye adım atayım ki? Kendisi gelsin ya da ben bir şey yapmayayım, bir şekilde olursa olur falan gibi ya da ben gidersem hani e, beni ne karşılıyor onu bilemeyeceğim. Yani burada bu düşüncelere sahip bir insan olabilir. Kendi duruşu, kendi pozisyonu ön planda, e, kendi sınırları ön planda bu insanın. Yani her ne kadar özlesem de bir şeyleri kontrol altına alabiliyorum diyor. Şimdi ben adım atmak istiyorum ama bu adımları temkinli atacağım diyordu demiştim. Burada diyor ki bakın, bir endişesi olacak bu insanın. Sizi kaybettiğiyle alakalı, sizin ona sırtınızı çevirmenizle alakalı sanki. Ve bu konuyla ilgili bir yoklayacak olabilir. Ama böyle hani gelip de ben seni deliler gibi özledim demek yerine sizi şöyle bir yoklayacak. Ufak adımlarla, temkinli adımlarla. Yani pişt pişt ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Hani bu şekilde tabii şeyde değil de yani selam işte şu şu iş vardı ya da işte nasılsın? Hani aklıma geldin, rüyama girdin falan gibi bahanelerle böyle biraz daha kontrol ede ede ilerleyebilir. Peki ben ne yapmalıyım diyorsanız eğer, bakalım biz bu insana karşı ne yapmalıymışız?
Çok zeki, çok kurnaz bir insan var burada bu arada. Bunu da söylemek istiyorum. Yani hem zeki olması, böyle bir şeyleri löp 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 çevirip kendi istekleri doğrultusunda evirip çevirip o olaya getirmesi, manipüle etmesi, sizi bekletebilmesi ama şöyle böyle tatlı dilli bir şekilde mesela hani böyle bir şeyi var yani bu insanın, kontrolcü bir insan. Hem kendisini çok iyi kontrol edebiliyor hem de sizi, bu ilişkiyi kontrol edebiliyor. Pekala, ben ne yapmalıyım diyorsanız eğer şöyle bir bakalım. Kendini inançların boğucu sınırlarına hapsetme, yeni şeylere açık ol dedi. Şimdi kendi kendine bir maske kullanma diyor burada. Gerçeği gör diyor. Ee, ve burada aynı zamanda bir tarafınız şey var ya, yaprak döker bir yanım bir yanımız bahar bahçe. Yani burada tam böyle bir ikilem yaşıyor olabilirsiniz. Ee, ama burada kendi kendinize bu durumu yarattığınızı söylüyor kartlar. Aslında iyi şeyler düşünürseniz o bahar bahçeyi yaşama, yaşayabilirsiniz. O kötü şeyleri düşünürseniz de, olumsuzlara odaklanırsanız da yaprak dökersiniz. Yani burada aslında hikayedeki seçim sizin. Ama burada zihin çalıştırıyorsunuz. Zihninizi iyiye çalıştırmanız gerektiğini söylüyor ve diyor ki yahu yeni şeylere açık ol. İlla burada buraya bağlı kalmana gerek var mı? Ya da hani şöyle e, bu insanla ilgili kendinize böyle bir zaman, bir şey koyduysanız eğer, işte şu şu tarihe kadar bu insan gelmeli ya da şöyle şöyle olmalı falan gibi. Hani burada bir hapis olayı var ya da biliyorum o bir gün gelecek, o bir gün yazacak, o işte bu sessizliğini bozacak falan gibi düşünüyorsanız burada böyle bu kendinizi e, bu inançlarla kandırmayın diyor. Maske kullanmayın kendinize diyor kartlar. Gelirse gelir, gelmezse güle güle demeyi bilin. Çünkü önünde diyor farklı fırsatlar da var. Bunları değerlendirebilirsin. Burada takılı kalma diyor yani kart. Pekala. Ufak bir açılımdı arkadaşlar. Sizlerin de açılımı bu şekildeydi. Benden kişisel danışmanlık almak isterseniz sıfır beş otuz sekiz yüz otuz on bir doksan üç numaralı hat üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. İnşallah herkesin hayatında en iyi aşk adayları, en iyi partner adayları gelir. Bunlarla bir güzel tanışırız ve güzel birliktelikler kurarız. Sizlere bir de Reiki kartı çekecektim. Çok pardon. Az daha unutuyordum sevgili ikinci deste. Bende de balık hafıza var. Şimdi şöyle bir bakalım. İki tane geldi. Sizin kısmetiniz çok yoğun ve bu aklınızdaki kişinin de aslında hayatında birden fazla olaylar etkili gibi gözüküyor. Ee, şöyle bir bakalım. Kişisel gücümü hissediyorum ve onu sevgiyle ifade ediyorum dedi. Bakın birinci çakra kabullenme. Size dedim ya burada kendi kendinize yalan söylemeyin, kendinizi kandırmayın, kendinizi yanıltmayın. Ne dedi biliyor musunuz? Kabullen dedi kartın. Birinci çakra diyor. Kabul et ya, olayı olduğu gibi kabul et. Bu insanı olduğu gibi kabul et. Kişisel gücümü hissediyorum ve onu sevgiyle ifade ediyorum diyor. Reiki cümleniz birincisi. İkincisi dördüncü çakra geldi. Bu nedir? Kalp çakrasıdır. Sevilmektir, sevmektir. İlla bir insanı değil, kendinizi sevmektir. Aşkı sevmektir. İnsanları, hayvanları sevmektir. Bitkileri, ağaçları, kuşları sevmektir.
Ve size diyor ki olduğum her şey güzel, sevecen ve Tanrı tarafından yaratılmış. Diyeceksin ki bunu da Allah yarattı. Bunu da bunu bu, bu, bu da insan. Beşer şaşar diyeceksin. Onu olduğu gibi kabul et diyor kartın. Bu cümleleri açıklamalar kısmında, çok pardon yorumlar kısmında yazarak aktifleştirebilirsiniz. Niyetimi beni takip eden, bu videoyu beğenen, bu videoyu izleyen, uyumlanan ve buradaki olumlama cümlelerini yorumlara yazan arkadaşlarıma bu buradaki tüm şifaların, tüm güzel enerjilerin bir an önce akmasına, buradaki şifa cümlelerinin bir an önce hayatlarında bir mühür gibi işlemesine niyetimi alıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.